Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft araba modu tanıtacağım. Bu seferki araba modumuz daha farklı. Bu sefer Elon Musk'ın çıkardığı Cybertruck'lar olacak. Ve bunları göstererek videoya başlayacağım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz beş yüz abone. beş yüz abone olduğumuzda videoların sürelerini arttırmayı düşünüyorum. Ve Mete ile daha çok videolar gelecek arkadaşlar. Ve eğer sunucumuza katılmak istiyorsanız, normal Minecraft şehrimize katılmak istiyorsanız abone olun arkadaşlar ve yorumlara belirtin ben abone olun diye. Neyse geçelim. Bu polis arabasıymış. Çok değişik duruyor. Ama Amerika'da kullanılıyormuş bu. Şimdi açalım. Bu başka şeymiş. Burasını dokunmamız lazım. Evet. Bu açıdan süreceğim arkadaşlar. Yoksa gözükmüyor başka türlü. Bu böyle bu polis aracı. Bu böyleydi arkadaşlar. Şimdi önden böyle gözüküyor. Nedense oyun beni otomatik olarak tam ortaya aldı. Onu çözemedim. Yorumlarda tartışalım. Arkadaşlar şimdi diğer arabaya geçiyoruz. Şöyle bir araç. Şimdi bir bunu deneyelim. Bunda da ortaya geçtik. Böyle oldu. Arka açıya geçelim. Araba birazcık büyük olduğu için bayağı hızlı gidiyor. Arkadaşlar bu modu indirmek istiyorsanız yorumlara uygulamanın adını yapacağım ve bir önceki mod tanıtım videomuzdaki arabaları da oradan yükleyebilirsiniz. Ve bu modu da oradan yükleyebilirsiniz ve bir tek araba modları değil, bayağı bir mod var. Gördüğünüz gibi bu araba da böyleydi. Bu arabayı beğendiyseniz iki deyin. Diğer arabayı beğendiyseniz yani şunu bir. Ve diğer arabaya geçiyoruz. Diğer arabamız ise şu. Spawn Cyber Sport falan filan bir şeyler yazıyor. Ne böyle bir araç. Bu araç da Amerika'da var arkadaşlar. Türkiye'de bulmak çok zor. Şimdi şunu şöyle yaptık. Yine bindik. Bu da böyle. Bu açıdan böyle gözüküyor. Buradan böyle. Bayağı hızlı araç.
Bunu beğendiyseniz üç deyin arkadaşlar. Bir sonraki arabaya geçiyoruz. Şimdi bir sonraki arabamıza gelelim. Böyle bir araç. Normal Cybertruck'ların ilk versiyonu diyecektim de değilmiş. Bu yarış arabası sanırım. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi buna da binelim. Şuna bir kere bastığımızda oluyor. Bu da böyle. Arkadan böyle. Önden böyle gözüküyor. Beğenmediğim yana hep ortaya geçiyoruz. Bir onu beğenmedim arkadaşlar, öyle. Bunu beğendiyseniz beş yazın arkadaşlar. Aslında durun bir saniye. O zaman tam beğendiyseniz dört deyin arkadaşlar. Ben yanlış demişim. Şimdi ise diğer arabaya geçiyoruz. Bir sonraki arabamız şu. Hemen bir gelelim. Bu da çok güzel. Bu da sanırım yarış arabası diye biliyorum. Bu da güzel bir mod arkadaşlar. Bunu da deneyebilirsiniz. Önden de böyle gözüküyor. Normal sürücünün açısından da böyle. Öyle birazcık kötü. İdare edilir. Şimdi ise yani araba değil de motora geçiyoruz. Yeni motorumuza bir bakalım. Burada A T V gibi, pardon A T M gibi bir şey. Bu nasıl biliniyor? Bu da böyle. Bunda da bir şey gözükmüyor. Bakın bu böyle gözüküyor mesela. Ama bu da böyle sürülüyor. Bunda bir iki dakika tur atalım arkadaşlar. Bu araba da çok güzel. Pardon, motor da çok güzel. Şu an bayağı hızlı gidiyoruz. Keşke kaçta gittiğimizde yazsa daha güzel olur.
Bu da bayağı güzel. Şimdi ise bütün arabaları bir sıralayayım. Şu polis arabası. Normal olan şu. Bu. Şu. Bu. Kaç tane arabamız var? bir, iki, üç, dört, beş ve bir tane motorumuz var şurada. Yani altı tane aracımız var. Eksik varsa bir bakayım. Ona göre onu da göstereyim. Yok, eksiğimiz yokmuş. Bu iyi oldu. Bir bu açıdan bakalım. Buradan da böyle gözüküyor. Arkadaşlar bu modu indirmek istiyorsanız ben açıklamaya veya başlık veya uygulamanın adını yazabilirim. Siz oradan bu modu bulabilirsiniz Cybertruck yazdığınızda. Haberiniz olsun. Arabalarda böyleydi. Bir tekrardan bakın isterseniz. Hepsini bir tekrardan göstereyim. Bu polis aracı böyle gözüküyor. Ee, yukarıdaki ışıkları değişiyor. Diğerlerine geçelim. Bu da normal araç. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bir yere bakalım. Bu da böyle. Bu da güzel. Ben bu aracı kullanmanızı tercih ederim arkadaşlar. Diğerlerini de göstereyim. Biraz hızlı göstermem lazım. Bu da böyle. Ben şunu fark ettim. Çarpışınca bir şey mi oluyor? Aa, arkadaşlar bu da ekstra bir bilgi olsun. Bize arabaya çarptığımızda içinden geçemiyoruz. Mesela bir önceki modda öyle bir sorun vardı araba modunda. Bu sefer yana kayıyoruz. Bir tekrar bakın isterseniz. Tek yana kaydık. Diğer araca bir bakalım. Şöyle yapalım. Yanlışlıkla bir şey açtık. Benim. Bu da böyle. Bu da eğer böyle şehirde araba yarışı yaparsanız bu da güzel araba olabilir.
Şimdi başka göstereceğimiz yok da. Aa, iki tane şey var. Ben şunları öldürelim. Neyse. Bir başka eksik olan var mı? Bir de şu var. Bunu da göstereyim. Bu da böyle. Ben motoru göstermeme gerek yok arkadaşlar. Onu görmüşsünüzdür. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum ve bay bay.